Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bile yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde yepyeni şeyler yapacağız arkadaşlar. Ee, önceki bölümde hatırlarsanız e, şey olmuştum. E, saklanmıştım burada o cadı yüzünden. Çünkü ölecektim neredeyse. Ama iyi ki de ölmedim. Ölseydim her şey kötü olabilirdi. Ee, yani en başa dönebilirdik tekrar. Ama ölmedim. Şurada demirlerimi ısıttım. Buradan birazcık kendimi güçlendireceğim. Ee, kask mı alayım? E, pantolon mu? Kask mı pantolon mu? Bence ee, e, evet evet. Kask daha iyi. Kask efsane. Tamam. Fırınımızı da alalım. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar videoya güzel bir like patlaması atarsanız çok sevinirim. Ee, ben de mutlu, e, mutlu etmiş olursunuz zaten. Ee, hemen e, te, hemen tekrar başlayalım videomuza. Bakalım ne olacak diyecektim. En son burada zaten üç tane enderman vardı. üç tane enderman'den üç tane enderman'e görünmeden şuradan birazcık antrenman yapacağım. Enderman'ler çekilin. Size bakmak istemiyorum. Bakarsam ölürüm yoksa. Şöyle gideceğim. Şöyle gideceğim. Hop atla. Ulan siz beni yenebilir misiniz lan? Oğlum siz beni yenebilir misiniz gerçekten? Beni yenebilir misiniz? Alın lan size. Alın. Önceki bölüm arkadaşlar güzel bir e, izlenme sayı kazanmışım önceki bölümde. Çok seviniyorum. O yüzden hop. Gelsin bakalım Creeper. Ya oğlum sizin ya artık oyuna yeni yeni yaratıklar gelmesi lazım. Çünkü buradaki yaratıklar güçsüz birazcık. Gel patla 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 bam. Bam, oy iki tane creeper varmış. Tuzağa bak, ben de bir tane sanıyordum. Hı. Oğlum ben Efe'yim, beni hiç kimse artık öldüremez artık. Karşınızda güçsüz Efe yok lan. Gelin lan, hepinizi bitireceğim, hepinizi. Madeni ele geçireceğim. Madeni komple temizleyeceğim. Demirleri alacağım. <laughs> Vay şu atlara da ineceğim. Lan ulan kim vurdu bana? Sen mi vurdun? Sen mi vurdun lan? Sen mi vurdun? Baba iskelet vurdu. Gel gel. Gel sana birazcık hop hop. Aga vurdun. Hop. Hop. Anca canımı götürebilirsin ama beni öldüremezsin. Hop geri çekilin. Dakikada daha da güçleneceğim. Ve hepsini daha da içinden geçeceğim. altı, altı leveliz. Şu an benim amacım on level. on level kolay yapılır. Hemen on leveli yaparız kolayca.
Hop. Tamam. Direktmen. Heh, bu da kolay. on altı, oo, on altı tane demir güzel. Hmm. Bu arada meşalemiz bitiyor. Meşalemiz bitse biz bitmiyoruz. Hmm. Bir şey oldu. Hayır. Hop lan. Hayır ki. Ölemem. Ölemem. Gel. Hop. Hop. Tamam. Kolay. Kolay da değildi aslında, zordu. Ölecektim çünkü. Ben şöyle yay da çıktı, çok güzel. Çok güzel yay çıktı bu arada bana. Bana. Oğlum ben ikinci bir yemeğimi yiyeyim, ondan sonra buradan çıkayım ya. Oğlum kapkaranlık baksanıza, öldüm öleceğim neredeyse. Bir oka daha varsa dayanamam bu arada. Ölürüm direkt. Üç kalp götürüyor çünkü. Hmm. İleriye doğru gidemem. Orada, orada beni yenerler, öldürürler, içimden geçerler. Ne yapacağım ki? Aa, yukarıda demirler varmış. Hop. Şuradaki yukarıdaki demirleri alarak kendimi daha da güçlendireceğim. Hop, kaç tane demirim var şu an? yirmi dört tane. Çok güzel. İyi ilerliyoruz. Hadi hemen hemen direkt ben e, fırınımızı da koyalım yere. Eğer de orada zombi geliyor, zombi geliyor. Gel gel. Gel gel. Sen canına susadın. Al, geber geber. Vurdurtmadım bile. Sen de geber. Tek vuruşta öldü. Hayır, küçük zombi geldi, küçük zombi geldi. Ulan sen kimsin lan, beni yenemezsin oğlum sen. Hepiniz gelin lan. Bir de bire geliyorlarmış şimdi. <laughs> Ama ölme riskim var. Oh, ne yapacağım ya. Oh. Hadi bakalım. Bir birazcık bir kendimi bir güçlendireyim, bir sır yapayım kendime. O zaman görün işte. Yemeğim de bitecek. Yemeğim de bitecek işte. O zaman nane yiyeceğim. Dur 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 dur. Aa bir evet çok iyi. Her bol çok önemlidir. Ne nasıl burada var. Çok iyi öldürdüm. Beni yenemiyorlar işte. Ama yine dersi ölecektim yani. Tak, tamam. Ee, ayakkabı yaptım kendime. Şuradan birkaç tane ok alabilir miyim? Evet. iki tane ok. İki tane ok. Güzel. İki tane ok çıktı.
Yemek yiyelim. dört demirimiz var. dört demirle pantolon da üç demir lazım. üç demir, üç demir. üç demir, üç demir, üç demir, üç demir, üç, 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 üç. Korktum, zombi geldi sandım, inekmiş lan. İnek şuradan geldi. O zaman biz buradan çıkalım. İnek mağarada ne arasın çünkü. Ama güzel bir yemek de verir bize. Hop, ve X P de verdi. sekiz levelim az, az önce altı leveldim. <laughs> Tamam, oldu mu? Oldu, tamam. Şimdi işte. Şimdi işinizi bitirdim. Şimdi hepinizin işinizi bitirdim. Bekleyin. Bekleyin, bekleyin. Ama işte yemek yok. Yemek olsa. Oğlum ben, ben bir çıkayım ya. Ben yukarıya çıkacağım. Boş ver. Boş ver, kendimi riske atmak istemiyorum. Şurada şu burada. Ya bir durun be. Şey bir şey yapmıyoruz direkt ben. Direkt yaptıklarına bak bak bak. Bırak la beni, bırak. Kesin sıkarlar da bunlar. Sıkıyorlar da bak. Ne dedim, sıkarlar dedim, sıktılar. Ya ananı ananı siktir. Geber. Geber. Hayır yok. Daha fazla yok ki. Hayır hayır hayır. Gel gelme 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 gelme. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Dalırsam ölebilirim. Şöyle ortadan geçeceğim. Evet. Nereye? Sıkıştı mı bu? Sıkıştı herhalde. Buna bir... Aa tamam. Böyle yenerim. Aşağı attım mı? Tamam, yendim. Yendim. Yendik. Şimdi artık tamamen buradan çıkayım. Yoksa öleceğim. Hop. Orada ışığı gördüm valla. Işığı gördüm. Aa valla ışığı daha da gördüm. Işığı komple göreceğiz. Hazır mısınız? Hadi. Hadi be. Çık be. Ha, sonunda sonunda. Sonunda nefes aldım ya. Sonunda be. Aga orada da rahat yok ama burada da rahat yok. Hiçbir yerde de rahat yok ya. Bir gidin be örümcekler. Bir gidin be. Bir gidin. Bildirimler de bitmiyor ki. Geber. Tamam.
Boom, tamam. Oh. Creeper'a bak. Gözümün gözümün ucunda patladı. Yansımasını gördüm. Ya bir dur hele bildirim. Ya da sizin yüzünüzden hep böyle telefonum donuyor ya. Ah. Ben böyle yola çıkayım hele. Yemek de bitti. Yemek de bitti. Daha da kötü oldu bu şimdi. Oo, burası da şey oraya şey olduğu için. Sen şaka yapıyorsun. Köy buldum. Yemeğim de bitmişti. Acıkmıştım da. Helal helal olsun be Mojang. Mojang bana bir köy buldum ya. Bana yeter şimdi. Şimdi yeme yemek kaynağımız vardır inşallah. Evet, çiftçilerimiz var. Ama ben burada çiftçileri öldürmek de isterim de patates var mı ya? Patates burada. Ben köyleri öldürmeyeceğim. Öldürürse zaten beni öldürürler. Ama şu tarladaki bitkileri alacağım. Tarladaki bitkileri alacağım, ekeceğim ama ekeceğim, ekeceğim. Merak etmeyin. Onları da ekeceğim. Hop hop. Hop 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 hop. Ben de kendime bir çiftlik kuracağım çünkü. Onu yüzden ben diyorum. Hoppala. Tam bunlarla işte yemek yaparım. Ee, yes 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 işte ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum. Uh, bunları alsam var ya bir sürü ekmek alırım, bir sürü ekmek. Ya bundan var ya şimdi bir sürü altmış dört tane ekmek ya yaparım. altmış dört tane ekmek çok büyük bir sayı. Daha var mı bir bakayım. Oh. Oh, patates mi o? Havuçmuş. Patates mi? Yemin ederim ki patates, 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 yemin hepsi benimdir. Patates, patates. Patates çok doyuruyor aga, patates çok doyuruyor ya. Evet, zaten oyunum donuyordu. Üstüne komple gitti oyunum. Birisi geldiği için. Bu arada şu patatesleri aldım ya. Kanka ya bir oyundan çıkın ya. Bir oyundan çıkın ya. Bir beni bir rahat bırakın be. Şuradan ee, bir ee, aga şimdilik benim böyle toparlanmam lazım. Normalde ev yaparım da şu anlık benim toparlanmam, toparlanmam lazım. O yüzden bir köylünün evini çalacağım.
Oha, burada sır var. Adam acıkmıştım, acıkmıştım ya, acıkmıştım. Yam yam yam. Yiyeyim hele. Ekmeğimi de yiyeyim, doyayım şurada. İki açlık, açlık barını doldurdu. Öf, öf. Burayı sahipleneceğim şimdilik. Nereye sahiplensem de bak buranın. Burası da küçükmüş ya. Ben şimdilik bir yere sahiplenmem lazım ya. Gece de oluyor. Neyse artık o evi sahiplenmem lazım. Çünkü ben artık toparlanmam lazım ya. Küçük bir evim olması lazım burada. Heh. Ya, yatağım da sarı olsun. Şurada bir tane oturma yerim olmasın. Ot oturayım da. Oturayım oturayım. Uf. O güzel bir kaminet de varmış. Her şey var. Hop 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 hop. Birazcık meşale de yapalım gelmişken. Tamam, otuz dokuz tane meşale yeter bize. Köylü kardeş, çekilir misin oradan ya? Orası benim yerimdi. Beni deli etme. Köylü beni deli etme. Çık.
Havlumu alabilir miyim?
Çık. Ah ya. Bir oyuncu daha uyuması lazımmış. Bir oyuncu daha uyuması lazımmış. Çık çık sen yataktan çık. Ya bir yataktan çıkamadım he. Sen oyundan kovmayı unutmuşum. Ben ee... ya bu iki saattir bu oyunda komple donuyor ya. İki saattir kovamadı şu adamı da oyundan. Şu an iki saattir bekliyorum. Şu an buradayım. Evet. Ya şu an şu an adam oyundan şu an öyle kaldı ya. Hadi hadi. Çabuk çabuk. Hadi düzel düzel çabuk düzel çabuk düzel. Aga ben ya adam var. Ya git git. Ya seni de öldürürüm, seni de öldürürüm. Bir git Allah aşkına. Ya ben bunu oyundan ko kovmaya çalışsam kovamıyorum ya. İki saattir dönüyor, dönüyor, dönüyor. İki saattir dönüyor, açılmıyor ki. Bak. Profili açılıyor, gerisi açılmıyor.
İzleyin. Evet. Bakın şu an soru bile açılıyor anasını satayım. Profil bile sonra açılıyor ya. Profil bile sonra açılıyor. İki saattir bununla uğraşıyorum. Hala açılmadı. Lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Lanet olsun böyle şey. Neyse arkadaşlar ya. Ben burada videoyu bitirmek istiyorum. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Kanala abone olup beğen atmayı unutmayın. Sesi görüşürüz ve bay bay.